Orta boyunda güreş yapacaklar. Pehlivanlar kol bağlayın. Deste orta. Allah Allah illallah Muhammedur Resulullah. Deste orta boyunda güreş yapacak pehlivanlarımıza dualarla, alkışlarla diyoruz maşallah. Allah derman versin.
Küçük orta küçük, küçük orta büyük boy pehlivanlarımız, zamanınız dolmuştur. Gelmediğiniz takdirde isimleriniz alınıp ceza kuruluna sevk edileceksiniz. Küçük orta küçük, küçük orta büyük boy pehlivanları.